Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar. Bugün size Viktor aldım. Seversiniz Viktor'u. Karşımızda Katarina var. Doran aşağı atmış. Okey, güzel. Biraz tokatları çocuğu. Bir invade gelip gitti ama yetiştiremedik diyor ama okeyiz. Bizim takım bayağı güçlü ama Malphite Jungle var bizde. Aha. Çok kötü. Berbat, neyse, hayırlısı bakalım. De solo queue. Bu arada West'te de arkadaşlar, West'te Elmas'ta Teemo Jungle, Shaco Top falan geliyor ya. Yani var ya, bir şey diyeyim mi size? Ya Master 300 LP'de oynuyorum West'te ana hesapta. Çok güzel maçlar geçiyor. Bir altı elmasta böyle leş, bronz elo maçları, bir altı zümrütte zaten demir elo maçları dönüyor. Midem bulanıyor LoL'den yani o derece. Hatta bir tane çocuk şey paylaşmış. Challenger 1200 LP. Adamın zümrütte win rate'i %20. Diyor ki Challenger'da win almak çok kolay, zümrütte alamıyorum diyor. Çünkü Riot öyle bir şey yapmış ki eşleşme sistemini. Bütün elo boostları iyi adama veriyor. İyi adam da kaybediyor. Hiçbir şekilde kasamıyorsunuz. Bayağı sıkıntı yani eşleşme sistemi. Çok böyle şanslıysanız win alabiliyorsunuz. Berbat bir duruma getirmişler oyunu. İnşallah şöyle ona E atıp vuracak bir tane daha. Vurmadı, okey. Bayağı hasar yedi ya. E yok diyorlar, iyi de. En iyi yüklü gidecek adam. Aslında burada var ya bir Lee Sin olacaktı. Şu yüklü wave'de onu bir kesecektik acaba. Tatlı olurdu ya. Biz bir şey yapmayız şu an arkadaşlar early game'de çocuğu. Ne yapıyor anlamadım. Amaç. Okey. Doran Shield'i var diye rahat rahat takasa giriyor ama yanlış yapıyor. Doran Shield o kadar efektif bir item değil, onu söyleyeyim. Kızart girsek iyiymiş ama çocuğu. Oha, ne kadar hızlı vuruyor lan bunlar. Skill atmadan alacağım. Bunu alacağız, bunu Q açacağız. Ah, yemedi. Anladım hocam. Direkt jungle ya. Direkt jungle geldi yani. O Federaş, Mezraş hepsi geldi. Anladım hocam. Okey ya. Ne diyeyim ki? 2 level gank ya. 2 level gank ne ya? Abi çıldıracağım. TR server niye böyle arkadaşlar? Söyler misiniz? Niye böyle bu server? Bilen var mı ya? <laughs> Adam 2 level gank attı ya. Allah'ım sabır ya Rabbim. Yani LoL ciddi anlamda zor bir oyun ya. Benim için zor bir oyun. Şimdi mesela jungle'ımız düzgün bir oyuncu olsaydı o Pop'in red'ine gider, kafasına vurur, oyununu bitirdi. Ama Malphite jungle aldığı için daha dakika 4 blue kesiyor. LoL her zamanki mükemmel. Scuttle'ı falan bırakmış, blue kesiyor yani. Ah dostum ya. Oyunu niye oynuyorsunuz ki? Ah ulan ah. Ah ulan ah. Vallahi var ya. Malphite jungle yapacak ne yaşarlar acaba? Hatta nasıl bir döngü oldu acaba Malphite jungle yapıyor. Hareketine şimdi gidiyor. Adam onu aldı bebeğim. Adam red'i aldı, kuşu aldı. Post katıla koşuyor şu anda. Ne almış bak.
Ne yapıyor bu ya? Sürekli bende. Vur bakayım ona. Vur bakayım ona. Amina. Aldım ya. Vur oğlum enayiyi. <laughs> Enayi seni. Yat aşağı. Güzel. Hortlaklı Malphite'ımız var arkadaşlar. Güzel. Tabii iyi XP kaybettik. Güzel vurdu çocuğa. O da iyi vurdu bize. İyi, iyi, güzel takas. Kata bizi counterlıyor ya. Bunu alacaksın renk tonu böyle. Atlayacaktı. Patır patır geçecektik bunu. Gel oğlum buraya. İyi biraz attırırsak iyi olur. Dürteriz ya çocuğu. İyi iyi kaçtı. Ne biçim vuruyor oğlum milyonlar. Vuramıyorsun. Neyse. Abi yok mu bir şey ya? Abi bir şey yok mu Malphite? Hadi Basic aslan parçası. Güzel. Tamam. Bu lane'i itersek ay 6 olsam direkt ulti basardım be, biliyor musunuz? Tamam, mage'e vuralım. Mage'lere vuralım şöyle hızlıca. Şu mage'leri keselim. Çok kötü lazer attık lan. Sonra da elim değmiyor abi hafta. Meta değil ya. Da seviyorsunuz diye oynuyorum. <gasps> İptal ettim. Evet. Büyük bir kaçsın diye elimden gelenler iş yapıyorum. Başka de bilerek yapıyor falandır. <laughs> Burada zaten iptal ettim. Neyse olur öyle şeyler. Crown almayalım değil mi? Kata var diye. Çok vuruyor ya. Yani bilmiyorum. Bakalım. Kesersiniz. Bir şeyler oraya hadi oyna. Çekti zaten artık vur. Ay şuna da vurabilse keşke. Okey güzel ya, kötü değil. Çık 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 çık. Hata yok. Dümdüz bota koşmuş herif. Ölecek ya. Adam dümdüz bota koşmuş. Okey ya, sorun değil. Fikir aldı. Katarina Katarina. 2 level gank atan Poppy 3-2-1 oynuyor. Oğlum var ya çok garip ya. Bu adam oyunda hiç olmaması lazım. Şimdi mesela hayır adam gitse 2 level gank atsa adam redine gider. Adamı redde keserim. Redini de alırım abi. Ama kuşunu da alır. 2 tane skatı çekerim. Blue'suna da vardı atarım. Skat olmak için top kuş olmak için bota koşar. Bir de burada keserim. Çocuğu kapatır bilgisayara gider adam. Ama bizde ne oluyor? Adam redini kuşunu alıyor. Bot skatı da alıyor aynı zamanda. Anladınız mı? Bizde öyle oluyor işte. Maalesef bizde öyle oluyor. Samira bizi kesebilir mi? Yani çok güçsüz. Yani bu şampiyon öyle de çok güçsüz arkadaşlar. Ölüsü bok gibi şampiyon, haberiniz olsun yani.
Güzel. Bir W bir şey alsam. Gel lan buraya. Yok, burada flash flash atıyor herif. Okey, anladım hocam. Ve galiba Katabot da. Bu ne yapıyor bunlar? İleri geri ejder'de mi bunlar? Buradan koşup gelecekler mi bana acaba? Tırstı mı? Ne yapıyorlar? Bu wave niye salındı burada? Oğlum çok garip oynuyorlar ya. <laughs> Niye böyle? Niye böyle oynuyorlar? Bota indiler bir anda. Niye? Bota inip wave'i saldılar. Place. Okey. Ben yürümüyorum pek. Ama ölmeyen ona da görüp öldü bu. Bu yani buna yapacak hiçbir şey yok. Adam bildiğin görüp öldü ya. Abarttı yani çocuk. Bu arada bir çeksen Q'da kaçabiliyor normalde ama. Bilmiyor olabilir ya. Üf, güzel güzel, 7 level. Ben kat 6 level. Gelsin ya, sorun değil. Malphite 5 level daha. Okey. Gelsin gelsin. Ya ne tutam oğlum ya. Dasam yana. Katarina oyuncuları max zeka bu. Q atan, M atan, bilmem ne atan, bir can kaçan. Minyon olmasa gördüm ben onu burada. Doğası minyonu vardı yani. Daha kadar minyon vardı oğlum orada. Bayağı bir kaybeten çocuk. Adam bota bir ram attı. 8 olacağım, 6 level. <laughs> Hep 2 tane plate aldım temizinden. Malphite yardım istiyor ama Poppy bot da zaten bebeğim, alırsın. Vallahi botta neler yapıyor Poppy ya. 5 saniye kattı herif o suç var. Güzel, okey. Tepemizi atalım. Gelmez ya oraya. Rahat ol Malphite. Rahat ol asker. Korkma. Oraya bir oraya çekiyor. O da bir şey atıyor. Buraya bir şey atıyor. Kaç farm 66. Güzel oynuyor ya çocuk. Smurf galiba. Bot almış. Şey kasıyor. Okey. Okeyiz abi. İyiyiz. Yani gidişatımız güzel bence. Farmımız güzel. Bot da güzel farm almış demek çocuk. Mid'de de almış olabilir mi? Yok. O kadar almamıştır. Red'i niye çalmadı ya Poppy'nin Malphite? Attı oğlum bıçağı. Anladım hocam. Olur öyle şeyler ya. Olabilir ya öyle şeyler. Yani Blitz bota niye gelmesin ki mi de Blitz kardeşimiz. X-Flash açacak bu sefer. Bir insanlık kulu yardıma gelmez mi? Neyse gelmesinler. Okey, sorun değil.
An enemy has been slain.
Kuduruk ya. Bir daha mı açacak acaba Tito olup? Atmaz o canlı ya bence. Kata evet. Troll ya Kata. Kata troll, ben gidiyorum base'e. Flash'ımız gitti ama okeyiz ya. 1250 diyor. Kuleden bir plate de alayım da item bitsin aga. Reis yok ama zorlama. Zorlama. Ignite atabilir. Yani. Ölürse Word iyi. Öldü güzel Word. Word baba çok temiz. Hiç sorun. Adam ikili alması beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Adam 8 level. Ben burada 9 level'ım. Ve late scale char oynuyorum ama. Yürüsem bota bir anlam ifade etmiyor. Hani yürümem. Bu adam bayağı bir XP kaybetti yani. 9'a 8 güzel. Burada base atacağız. Burada Poppy çünkü koşuyor bize. Yam yam Poppy. Gel bebeğim. Gel yavrum. Heh, çara bak. Can ki bebeğim. Çocuğa alalım çocuğa. Kaşınıyor. Lane telim. Yanıma lane telim abi. Dive yemek istemiyorum. Süpersin. Eyvallah. Adamsın kanka. Eyvallah. Tamam. Buraya şöyle pingleyelim abi. Poppy enayisi yattı aşağı. MR bot tank kasıyor. Abi katı yok botta. Çok geziyor adam ya. Sürekli geziyor ama okeyiz bence. Çok sorun değil ama onun gezmesi bir şey ifade etmiyor bence. O yine wave yaktım. Güzel. Full wave yakıyoruz. Herald'ı mid açsaymış keşke ya. Hadi oğlum kes onu. Süpersin. Tamam. Güzel güzel. Botlane yani idare ediyor. Süperler. Bir de şöyle bir sorun var. Rakip takım şu an böyle rahat. Roamlar, Moamlar rahat oynuyor. Agresif oynuyor. Sürekli bota atıyorlar. Ama bir şey var. Ben bir yerden sonra bu adamları kölem yapacağım. Köpeğim yapacağım. Onu bilmiyorlar. Kesmiş mi? Okey. Yani adamların pek şansı kalmayacak. TPS yok. Topa koşacağım. Bak. Buradaki minyon 6. Buradaki minyon bakıyorsunuz daha fazla. O zaman topa koş. Oyunu biraz daha böyle düşünerek oynayın arkadaşlar. İzleyerek. Yani buradaki minyon wave gördüğünüz zaman bir de arkadan da minyon wave gelecek. Burada daha fazla minyon var. Burada zaten varanalar ölmüş oluyor yarısı. Adam ittiği için minyonlar da ölmüyor. Falan filan yani. Bunlar bir ince detaylar önemli bunlar. Sanlayamam diyor. Okey. Aatrox oraya koşacak. Tüm wave'i aldık. Wave boşa gitmedi. Kuleye de vuramadı. Plate de alamadı adam. Mis gibi oldu abi. Hoppa. Mis mis mis. Aman vuramadık. Çok korktum kaçacak diye. Bizim arada alalım. Bunu alır şey. Jungle. Jungle alır mı jungle? Şöyle atalım vardı. Şöyle bir tane şöyle bir şu var bak, şu var çok güzeldir arkadaşlar. Burayı buraya gösterir. Adam orman döndüğünü de görürsünüz. Buradan yürüdüğünü de görürsünüz. Çok 10 numara vardır bu. Vur bakalım kanka.
Vur oğlum şuna. Evet. Evet oynadım. Oo tertemiz abi. Tertemiz abi. Hey enayicik. Aa reis varmış. Aa güzel shutdown varsa gitti. Yokmuş shutdown. Reisini atmamış herif. Okey. Okey yavrucuğum güzel güzel. Güzel temiz temiz. Ki alsak iyiydi orada. Birisi de okeyiz bence. Oy güzel. Aatrox'un reisi de varmış. Niye basmamış lan? Top oğlum bu ne bug'a bak yeni sayıyor. Topa ben bir TP atacağım. Wave geliyor yine. Onu alacağız. Bunu alacağız. Sonra bunu alacağız. Maç bitecek arkadaşlar. Aatrox zaten yok etti yani. Ben olsam ulti açar teklerdim. Flash'ı var mı? Yok. Geldim bebeğim. Farm atın. Alamasın farmı. TP atarken bunlar önemli şeyler. Oo güzel ulti. Aha o ne? Gitti mi cidden ya? Gitti okey. Bir şey engelleyemedik abi. Geç kaldık. Yani stun anlık atmıyor. Atsa iyi ama atmıyor yani. Niye adam ölmekmiş. Oo kesemedi bir de çok güzel. Süper. Nice. Oy bütün V'ye koyduk puşu. Şuraya ward atacağım. Yani burada bana gelirse mid düşer. Ben ölür müyüm bilmiyorum. Flash'ımız var. Bakarız ya. İçeceğim burayı. Kata ne yaptı? 5 tane gank attı. 9'a 11 görüyor musunuz? Farmda da öndeyiz. İtemde de öndeyiz. Yani bu roamlar adam çok kill alırsa tabii riskli ama ha, burada aldım mesela. Burada deldi çocuk. Burada çok kötü oldu. Bunu yapmasa iyiymiş. Bu tarz şeyler tehlikeli işte. Bunu yapmaman lazım. Kata biraz bedava kill aldı orada. Aha büyük kaçtı yine. Neyse 600 gold almam lazım. Okey. Daha fazla var lan 600'den. Geldim buraya da. Onu da keserim. Bir bak bakayım Kata'ya bir ekranda göster bakayım onu bir göster be. Kata'ya da flash'ını tekleyeyim çocuğu. Allah belanı verme. Evet bok yedik. Flash'ı biraz daha erken atsak iyiydi ya. E'yi de atabilsem yine iyiydi, adam ölüyordu. Yok mu bir şey ya? Şuna bir şey. Dokunun ya. Aha güzel. Tamam, adamsın Malphite güzel. Asist geldi arkadaşlar. Bok gibi flash attık. Ay çık çık zorlama çık, hiç gerek yok. Hiç gerek yok, adamın içi item bitmesin. Bizim şimdi bu item bitince rahatlarız biraz ya. Keşke şu kuleyi alıp ölmeden çıksaydık en azından ya da E atabilseydim. Ne yaptı o? Yanlış oynadı orayı. Kaç. Kaç bebeğim. Değmedi Q'su. Bence ikinci Q'da falan R açmak lazım şeyde. Oy bunlar konuşarak oynuyor. Topta güzel wave var. Mid'e gideceğim ben ama mecbur.
Top farm'a koş, top farm'a. Abi top farm'a koş. Ben koşsaydım keşke top farm'a. Top farm'a koşsanız acılar, güzel farm var. Sen bitti. Mid'e alacağım ben. Bir alamayacağım galiba. Oha ne vurdu o bize öyle. Ama yani Poppy ayıp be kanka. Yani Poppy ayıp be kanka. Hit yedi kuleden Poppy yüzünden. Şerefsizsin oğlum. Neyse item bitti. Ulti multi bassak kesecektik çocuğu. Poppy gelmese kesiyordum. Bir kessin ya. Adam çok feda oldu. Popeyim benim Popeyim. Kata 11'iz 12'yiz ama bayağı kill aldı çocuk. Çok gank oynuyor çocuk yani. Orman dönmüyor. 960 farm sadece gank atmaya oynuyor. Buna da kimse yürümüyor oğlum yani şaka mı bu? Allah Allah. Kimse yürümez mi adama? O canla bir saattir farm atıyor, oynuyor adam hiç. Hala farm atıyor. Bu ne oğlum? Allah aşkına şuna bir dalın gözünü seveyim. Buna rahatlık yiğidim. Vur ya şuna. Ha vur. Tamam şu Poppy köpeğini de keselim. Gel oğlum buraya. İyi atışa bak, atışımıza bak. Ne var mı o? Adam olmamak için her şey yapıyor. Şaka mısın ya? Okey farm da alalım. Kuleyi de alalım abi. Biz 3 2 kere boş olduk arkadaşlar. O ölümler iyi değil ama okey yani. Okey yani. Can az base atsana bebeğim ya. Ben bot farm almaydım. O devam etsin orada, biz bota gidelim. Şu göze vuralım bir. Burada ward varmış. O ward pek önemi yok abi. Şuradaki büyük wave alacağım ben. Burada ward. Oğlum botta kimse yok ki. Ward'da ne arıyor burada? Samira botta mıymış acaba? Şuraya itelim. Bizim biraz daha fed olmamız lazım ya. Bir Rabadon alırsak rahatlayacağız arkadaşlar. Hatta bizi tekler bu arada stun yerine kadar. Değil mi? Hatta topta mı? Güzel. Ölecek ama. Tank kasıyor benim. Biraz tank iyi durumda ama hallederiz. Önde frontta iki tane char'ımız var. Bu maç çok rahat yine arkadaşlar. Front sağlam yani. Birisi falan kafa atarsa Malphite bayağı iyi olur. Bir de Malphite AP kassa ağlardım. Allah'tan tank kasıyor. Çünkü Malphite jungle yapıyor ama yani AP kasacak kadar şey değil. Öyle. Allah kili çal zannettim, çok korktum ha. Ne oldu? Ruham geliyorsun sürekli ha. Burada ward var. Şurada adam var. Ne yapayım? Geleceğim mi oradan? Ha, gel. Çekme onu, çekme. Oğlum ne yapıyorsun? Çık lan. Manyak mısın? Ruh hastası Poppy görüyorsunuz değil mi? <laughs> Biz bana koşuyor. Ruh hastası ya herif. Nasıl koşuyor? Kill mi? Hadi gel buraya.
<laughs> Oğlum. Taklacı seni. Koyduk base'i bir anda. İki tane staff alacağız. Kıvama geliyoruz arkadaşlar. Ay şu wave'e de vuralım ya. Şu wave yani burada bu wave böyle boş boş öleceğine biz vuralım arkadaşlar wave'e. Şunu da alalım. Ya böyle durumlarda alın abi, farm önemli. Bunlar çok önemli arkadaşlar yani bak. Dakikayla falan yapmamış olabiliriz ama şu an level olarak 13-12 aslında adam kill almasa level 10, 11 falan da biraz kill verdik ya. Ben de bir hata yaptım yani. Ben bir Samir'e bir Kata'ya bedava birer kill verdim. Normal ya, biraz uykuluyum. Dün uykumu düzelteyim diye uyanık kaldım 36 saat. Sonra yattım uyudum. 10 saat ne uyudum galiba. Yetmedi yani. Bir 12-13 saat uyumam lazım galiba 36'ya. 10 yetmedi yani. Yetmedi. Refleksler zayıf. Ellerim terliyor şöyle de yani. 1100 abi 1100. 1100 hatamız. Katacım merhabalar. Katacım Zonya almışsın. Oh güzel güzel. Kataya var ne güzel çizdim ya. Bana girer onlar. Buradan çıkın abi. Bak gördüğünüz adamı yürüyor ya. Enayi seni gel. Ya seviyor ya bu böyle oynamayı. Vallahi böyle oynamayı seviyor bu köpek. Ciddi söylüyorum. Ne oldu ya? Kanka sen çok kaşınıyorsun. Geber ya. Hasar görüyorsunuz değil mi? Bir yandan nasıl arttı hasar. Daha Rabadon almadım. Rabadon almadım, hasar görüyorsunuz. Alınca ne olacak? Hayal edin yani. Yiyen varsa gelsin ya.
Your team has destroyed an inhibitor.
Dominating. Dominating oğlum.
Godlike.
Bayılıyorum ya öyle. <laughs> Öyle bayılıyorum ya. Ne oldu oğlum erkekler ha? Burada mısın lan sen? Base atmış bile. Küçük erkeğim ya. Aha geliyorum.
Turret has been destroyed.
Kovalasana. Oğlum kovala lan. Keserdik ya. Ulan Malphite. Blue buff alayım bari ya. Dibinden yürüme gözünü seveyim. Kata %100 base'de arkadaşlar. Ben bunu biliyorsam bu adam base'de topa koşuyorum farm'a. 2 ve biterim buradan.
2 wave gider burada. 2 wave kafadan. Gördünüz mü olayı? Roam atmadık. Farm'a vurduk. Ona buna vurduk. Yani kill'imiz de geliyor yavaştan. Niye? Çünkü damage'ımız arttı. Daha base atmakta Rabadon falan alacağız. Yani olay bu arkadaşlar LoL'de. LoL'de her şey roam değil. Kata alayım ben. Koşayım öleyim. Bilmem ne. Canım yok bebeğim yani. Neyin şeysinden bahsediyorsun barondan? Pek de geliriz. TP'm var. Biraz geliriz yani. Ben işe alsam ya. Büyü nüfusu alın önümüz. Geldim baboş. Vur şuna. Adam tek yedi usta. Legendary. Adam öldü usta. Adam yok oldu usta. <laughs> İşte bundan bahsediyorum. Şimdi Kata Ram attı. Okey. Ne oldu attıktan sonra? Hiçbir şey. Adamlar yok oldu. Yut onu oğlum. Ne güzel vuruyorum öyle ya. Tık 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 ha. Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu arkadaşlar? Kata çok roam atma, farm at. <laughs> 16'lık var onunla beraber. Orayı da alayım, can dolar. Güzel. Bir de lich puan alacağım bu itemden sonra. Bunları osurta osurta keseceğim. Oyunun kuralı bu arkadaşlar. Sürekli roam atmayın. Wave alın, öyle gidin. Güzel. Nice abi. Oh güzel. Bak takıma sövüyor. Ben tek atıyorum adamlar takıma sövüyor. Roam atıp 7 kill alın. Ben takımı sövmedim katacığım. Şeyler alalım. Ama roam atmayıp farm aldım. Tek atıyorum. Niye acaba? Acaba niye tek atıyor bu çar arkadaşlar? Acaba neden? Aa 14'sün 16'yım ondan galiba. Level önemli. Çok önemli. Hepsi öldü. Hepsi öldü. Geliyorum. Hepsi öldü. Geliyorum. Gel gel. Ne kadar hızlı koşuyor lan? Kaçacak herif. Ne vuruyorum lan herife? Kaçıyor ya. Kata var burada bir yerde. Kata oradaymış. Kata kaç. Biliyor burada olduğumuzu galiba. Zeki adam ya.
Öldük galiba. Ya bozuk çar abi. Vallahi bozuk çar. Yemin bozuk çar ya. Vallahi bozuk çar. İtem bak. Skill 500 vurmuş. İtem 500 vurmuş. Kes oğlum orayı. Yürüyemiyor çocuk. Şunu alsak teklerdik de Lich Bansız o hasar vuramadık. Biraz ölsümüz bir kere oyun dengelensin. Aha. Vur oğlum. Vur oğlum Aatrox. Yok. Şey diyeyim mi? Bensiz hiç şans yok takımın. Abo. Takımın bensiz hiç şans yok. <laughs> Ben 700 verdim artı 600 daha veriyorum. Yatmam lazım. Dikkat edelim acılar, dikkat edelim. Ben bir TP atacağım ejderin oraya. Ultim olmadan girmeyeyim. TP atamıyoruz ki abi. Gir gir, TP atacağım. Ward var mı? Ward yok ki arkadaş, geliyorum. Gir oğlum. Aa ne oldu? Güzel güzel güzel. Bir TP koyduk abi. Güzel, nice. Bir TP'ye bütün hayalleri yıkıldı adamların arkadaşlar. Kaç kod? 2100. Tamam bu da bitti. İşte base atalım. Biri çekmezse güzel. Nasıl ağlıyor kata? Ağlama. <laughs> Çok ağlıyor çocuk. Zırlıyor. Poppy'ye ne olmuş ya? Poppy nerede? Popeye 5 13 10 kardeşim 78 farm ya. 2 level gank at Poppy sen. Süpersin. Kudurtayım şunları biraz. 2 level gank at kanka bir de, tamam. Orman falan dönme böyle koş bir de kanka. Anana sönmüş gibi koş böyle. Dümdüz bir de koş ya. Hiçbir şey oyunda hiçbir şey yok. Mid var sadece. 2 levelde koşuyoruz kardeşim. 2 level. Ay ay. Şuraya şöyle şey vurayım. Geliyorum, geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum. Gir baboş gir gir. Hiç acıma. Bilirse bilirse gir ya. Üf, ne vurdum herif. Oğlum biz ründen ne vurdum ben? Oha rüne bak. Ne biçim para kasmış rün. Dünyanın parasını kasmış lan ründen. Güzel. Oyna oğlum. Oha adama tek attık oğlum.
Your team has destroyed a turret.
Öldük galiba. Yürüyemiyorum.
An enemy has been slain.
Adamlar beni araya aldı ama levelim çok yüksek kesemiyorlar. <laughs> Bir K vurdum. Levelim çok yüksek kesemiyorlar beni. Güzel güzel. Kata gel oğlum atla buraya. Oh oh vur şuna.
Destroyed an inhibitor.
Güzel abi, güzel abi. Ay canım az.
An inhibitor.
Kata vur bakayım kataya. Vurma kataya. Kata atacak içeri adım gibi. Aa, tamam. Oha ne vurdum kuleye.
Destroyed a turret.
Oy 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 yaklaşma kata, ölürsün oğlum.
Team has destroyed a turret.
Abi. Vurun lan.
Shut down.
Yine tek attı ya. Döne döne tek attı. 1300 vurmuş. Güzel güzel. Kaç AP? 700 AP. Rün 1284 1500. Oğlum Rün çok iyi. Free mid. <laughs> Free mid yazıyor adam. Free mid arkadaşlar.
Summoner has disconnected.
Kolaydı Poppy. Lan yazamadık ya. Free mid kolu geldi Poppy'den. Kardeşim benim, Faker'ın yeni ya. Büyük ihtimalle diyor şeyle katayla çocuk. Çünkü bir insan blue alıp gank atmaz yani. Poppy'de Q E at. Nasıl bir gank atabilirsin ki? Ruh hastası ya. Oğlum normal insanlar oynayamıyorum ben. <laughs> Vallahi. Malphite Jungle mesela iyi ama çok late yani. 11, 10, 12, 13'te falan böyle çok tank olacaksın da iş yapacak. O yani Lee Sin al, Jarvan al, early game domine et. Şey yok yani, bu oyun bilgisi çok düşük TR'de abi. Pickler çok zayıf. Bak 57K vurmuşuz, görüyor musunuz? Gezmedik, farmadık, bitti. İlişkim, görüşürüz. Bay bay.